Arkadaşlar e, video çekmeden önce biz bir tane karışım yaptık. Onun adı bu karışımı denemesiniz için e, yapraklar, bir de neydi bunların adı?
E bunlar da ot.
Otlar, bir de birazcık şey hmm, odun, minik odunlar. Tamam mı? Bir de şimdi videosunu çekiyoruz. Hadi bakalım, videoyu durdurup bir şey yapacağım, geleceğim. Heh, arkadaşlar aklıma geldi.
Sarı yapraklar.
Ee, bir de karış, karıştırmayı unutmayın. Arkadaşlar bu sefer burada yapıyoruz. Değişik yer bulduk. Burada bir sürü şey var. Ot. O yüzden buraya geldik.
Ben şunları
Karıştırıyorum. Karıştır karıştır. Böyle görünüşü olması lazım. Olmazsa isterseniz biraz daha bir şey ekleyebilirsiniz. Bir şey kalmış. Tamam. Eylül Bey sen, Eylül Hanım sen de koyun. Dur bir dakika.
sen karıştırana kadar ben de bunları kırayım.
Koy koy. Koy.
Oğlum koyulmuyor, nasıl bir şey bu?
Su döküldü arkadaşlar.
Suyumuz
Neyse karıştırmaya devam edelim.
suyumuz taştı arkadaşlar, sorry.
Hmm, videoyu durduruyorum. Arkadaşlar bakın ne yaptım. Daha video devam edecek. O yüzden durdurdum.
Evet, şimdi şöyle
Ver ben karıştırayım ilk önce.
ben de şöyle yapacağız.
Koysan yaprak mı onlar? Kağıt mı?
Karton. <laughs> Özel malzeme.
Karton koyuyor ya deli.
Ama çok güzel olacak sönünce. Arkadaşlar birazdan biraz daha su alacağız.
O yüzden videoyu durduruyorum arkadaşlar. Bye. Arkadaşlar bizim eskiden oyuncaklarımız yoktu. Ee, bunlardan oynuyorduk böyle. Bunlardan buluyorduk, bunlardan oynuyorduk.
Arkadaşlar biraz daha su doldurduk. Biraz daha eşyalar koyduk. Ee, biz eskiden bunlarla bunlarla oynuyorduk. Değil mi Eylül? Bunlarla oynuyorduk eskiden. Oyuncağımız yoktu diye.
Büyükleri çıkarttım.
Videoyu durduracağım. Hmm. Hmm. Arkadaşlar bu içecek tarifi daha bitmedi. Video bitene kadar bu bitmeyecek. Hmm. Eylül'ün tipi. Hem de çok yakında. Bayağı bir yakında. Öyle bir yakın. Çok uzaktan yapacağım. Çok uzak, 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 çok uzak. Hmm, ne yapıyorum? Hadi eşyaları koy, çalkalayayım dur. Hmm. Hmm. Çalkacağım.
Hiç bitmeyecek bu tarif.
Eylül de bunu ne kadar koymuşsa da yemeklerden belli değil. Hmm. Arkadaşlar bunu koyuyorum. Hadi bismillah. Aa, sığmadı. Dur. Dur bir dakika. Olmuyor. Tamam şimdi oldu.
Dur çubukla onu ittirmemiz lazım.
Hayır. Videoyu durduruyorum. Açıyorum, açıyorum. Kapatıyorum. Hadi Eylül. Videoyu durduruyorum arkadaşlar. O ne lan? Çubuğu nereden buldun?
Bulurum ben.
Çocuk her şeyi buluyor. Arkadaşlar bunu koy, buldum şimdi. Onu yırtıp ilk önce videoyu durduracağım, sonra onu yırtacağım.